Üç Kız Kardeş dizisinin son bölümü heyecan dolu sahnelerle ekranlara geldi. Türkan ve Somer arasındaki karmaşık ilişki ve Kartal'ın müdahalesi bu bölümün ana odak noktalarıydı. Dizinin son bölümünde Somer, Türkan'ın gerçekleri öğrenmesini istedi. Dönüşe yardım talep eden Somer, kardeşini bulup onu bir yere çağırmasını istedi. Ancak Türkan, Somer'le karşılaştığında her şeyin farkına varmıştı bile. Kartal'ın kaçak aşıkların peşine düştüğü bu anlarda dizinin gerilimi de arttı. Türkan'ı herkesten gizlice bir eve götüren Somer, Kartal ile evliliğini sorguladı. Türkan'a neden Kartal'la evlendiğini sordu. Ancak Türkan, kaçmak için her yolu denedi. Türkan'ı bulamayan Kartal, endişelenmeye başladı. Özellikle bu bölümde Türkan'ın kaçırılması ve Kartal'ın endişesi dikkat çekti. Daha fazla dram yaşanmaması için elinden geleni yapmaya kararlıydı. Somer, Türkan'ı velayeti için imza atmaya zorlamak istedi, ancak Türkan bu isteği geri çevirdi. Kartal, sonunda Türkan'ın Somer tarafından kaçırıldığını öğrendi ve onu bulmak için harekete geçti. Ancak işler pek de beklediği gibi gitmedi. Sadık'ın evine giden Kartal, bir yandan Türkan'ın kaçırılması hakkında bilgi almak istedi, diğer yandan da gizli nikahın hesabını sormaya çalıştı. Bu sahnede Mustafa'nın tepkisi de izleyicileri etkiledi. Kartal'ın yaşadığı bu zorlu anlarda Sadık'ın evinden eli boş dönmek zorunda kaldı. Rüçhan ve Nezahat arasındaki kavga, dizinin duygusal yönlerinden biriydi. Özellikle Defne'nin bu olaylar karşısındaki tepkisi, aile içi gerilimin boyutlarını gösterdi. Dizinin ilerleyen sahnelerinde Kartal'ın sonunda Türkan'ı bulması ve ikilinin karşı karşıya gelmesiyle gerilim doruğa çıktı. Türkan ve Somer'in geleceği artık Kartal'ın elindeydi. İkisi arasında seçim yapmak zorunda kalan Türkan için zorlu bir karar anıydı. Türkan'ın, Kartal ile Somer arasındaki bu tehlikeli dengeyi nasıl sürdüreceği merak konusu. Üç Kız Kardeş dizisinin yeni bölümleriyle bu karmaşık hikaye daha da ilginç bir hal alacak gibi görünüyor.